Suçtur kadın olmak, suç. Çünkü herkesin sahip olmak istediği bir bedenin vardır. Korumak zorunda olduğun bir namusun ve sevmeyi yasaklı törelerin. Adam gibi adam derler de kadın gibi kadın demezler. Mesela taş gibi derler. Soğuk olmak zorundadır. Hissetmemesi gerekir. İyi gözükmelidir ama öyle çok iddialı da olmaması gerekir. Erkeğin yanında yerini bilmelidir. Kadın olmak suçtur abi bu hayatta. Seversin deli derler, sevmezsin kötü derler. Elde ederler basit olursun, elde edemediklerinde konuşmalara meze olursun meze. Susarsın bir şey bilmiyor derler, susmazsın dili uzun derler. Erkek olmak doğuştan bir güçtür. Kadın olmak eksikliktir, güçsüzlüktür derler. Eksik etektir kadın aklı ermez. Gözü açılmamalı, sırtından sopa, karnından sıpa eksik olmamalı derler her zaman. Kadın şeytana açılan kapıdır çünkü. O kapıyı kadına açtırtmamalı derler. Oysa, oysa erkektir kadını eksik hale getiren, namusunu alıp etek altına iten, inançlarını yok eden, erkektir abi bir melekten şeytan yaratmasını bilen. Kadın olmak, kadın olmak eteğini uzun tutmaktır abi. Başkalarının günahlarını, bedelini kendisini ödememesidir. Kadın yüzeyseldir, görünür ve karmaşıktır. Erkekten istediği şeylerde, oysa kadın derindir.